Maraş Manşet Haber Merkezi sunar.
Yıkım haberi hem Kahramanmaraş'ta hem de Türkiye'de büyük ses getiren Dünyanın En Saçma Binası lakaplı İl Özel İdare İş Merkezi'nin 5 katı yıkıldı. Tamamının ise 2 aya yıkılması tahmin edilen binada incelemelerde bulunan Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, "İnşallah bu alanda yapacağımız proje Kahramanmaraş'ımıza çok büyük katma değer sağlayacak" dedi.
Bugün hep beraber gördüğünüz gibi İl Özel İdaresi, eski Özel İdare binamızın 18 katlı binamızın 13. katındayız. Yıkım çalışmaları devam ediyor. Bildiğiniz gibi burada Çevre Şehircilik Bakanlığımızla bu alanda bir dönüşüm gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 40 dönümlük bir alan. Burada valiliğimizin, adliye binamızın, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüz eski binalar olduğu bir alan. Toplam alanın 3'te 2'si kamu alanı, 3'te 1'i de özel mülkiyete konu bir alan. Bu alanda tabii çok söylendi. Bu binanın silüetinin şehrin silüetine uymadığı, galeri boşlukları, fonksiyonel olmadığı şekliyle biliyorsunuz çok bir süreç yürütüldü. Fakat geldiğimiz noktada bakanlığımızla, şehirde yaptığımız kamuoyu araştırmasıyla burada bir dönüşüm gerçekleştirmesi konusunda hemfikir olduk ve bu sürece başladık. Şu anda da bu alandaki özel idare binasının yıkım çalışmaları hızla devam ediyor. 18 kat 13 kata indi. Tabii yıkım çalışmaları hızla devam ediyor. Yüklenici firmadan aldığımız bilgilere göre 2 aya kadar buranın inşallah yıkımı gerçekleştirilmiş olacak. Biraz tabii iş güvenliğinde de önem verildiği için, ki bu çok gerekli de, onun için yavaş işliyor. Bizim tabii ki ilk hedefimiz iş güvenliği, herhangi bir aksaklık şey olmadan bunu devam ettirelim. Bu arada da geçtiğimiz günlerde hem il başkanımız, milletvekillerimiz hep beraber Çevre Şehircilik Bakanlığımızda buradaki yapılacak projeyi de netleştirdik. Hangi proje üzerinden ilerleyelim şekliyle onu da netleştirdik. Onun da projenin yapım çalışmaları devam ediyor. İnşallah yıkımla beraber projenin de ihale süreci başlamış olacak. Burada tabii çok ciddi bir otopark alanı olacak projede. Her zaman ifade ettiğimiz gibi en az 1500 araçlık bir otopark gelmiş olacak. Silüete uygun, tarihi dokuya uygun, Kahramanmaraş'ımızın kimliğine uygun bir projeyi inşallah hayata geçirmiş olacağız. Bugün şunu gördük, daha önce de aslında kısmen biliyor idik. Bu binanın 2018'de çıkan deprem yönetmeliğini sağladığı mı sağlamadığı mı konusunda tereddütler vardı. Şu an yıkım çalışmalarını gördüğümüzde belki sağlam olarak düşündüğümüz bu binanın bile 2018'de çıkan deprem yönetmeliğindeki birçok şartı taşımadığını da sizler de hep beraber gördük.
İnşallah Kahramanmaraş'ımıza bu proje çok büyük katma değer sağlayacak. Bu alanda yapacağımız proje. Ben tekrar arkadaşlara çalışmalarında başarılar diliyorum. İnşallah hızla bu projeyi de yapacağımız inşallah buradan hemşerilerimize müjde vermek istiyorum.
Sorusu olan var mı?
Arkadaşların sorusu varsa onlara bakalım.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Arkadaşlar, bir defa ifade ettiğim gibi en az 1500 araçlık otopark olacak. Burada yeme içme mekanları, alışveriş merkezleri, ofisler, bir mahalle kültürünü yansıtan bir alan olacak. Hemen hemen tabii oteller olacak. Burada tabii oteller de var. Yine otel olacak. Özellikle özel mülkiyete konu olan hemşerilerimizin yine onların değerlenmesi yapıp onlara uygun iş yerleri de yer alacak.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bir de şunu ifade edeyim. Dün de stadyumun alanını gezdik. Bildiğiniz gibi stadyum çalışmalarımız da devam ediyor. Onun da yıkım çalışmaları hemen hemen bitmiş. Onun da ihale süreçleri devam ediyor. Proje son aşamaya geldi. Öyle tahmin ediyorum ki Temmuz, Ağustos gibi temel atacağımız inşallah umuyorum. Bunu da buradan hemşehrilerimize müjde vermek isterim.
Teşekkür ederiz başkanım.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Manşet. Gerçek çok net.